Yaşar. Çocukluğun ilk dönemlerinde kış ayazı yemiştir. İlgisiz bir anne babanın elinde büyümüştür. Sevgi, şefkat görmemiştir. Bir tarafları hayat boyu sızlar durur. Acır durur. Bugün o sokaklarda yaşıtlarını bıçaklayan çocukların hiç de iyi bir anne babalık görmemiş olduklarını size rahatlıkla söyleyebilirim. Sevilmemiş çocuklar bir başkasının da sevilebileceğine inanamazlar. Sevilmemiş çocuklar ancak bir başkasının canını acıtarak üstünlük e, duygusu devşirebilirler. İşte sevi, bir çocuğu sevmek, aile fertlerinin birbirini sevmesi, ona insan canının, insan e, varlığının, ruhunun ne kadar aziz, ne kadar mukaddes olduğunu da öğretmesi açısından önemlidir. Bir bıçak can acıtır evladım demektir. Bir tokat birisinin canını yakar. Biz senin canını yakarak seni büyütmedik, sen de başkasının canını yakma demektir bu. Canını yakmak sadece kötü muameleyle döverek olmaz. İlgisizlik de bir can yakmadır. Ben buradayım anne, ben buradayım baba diyen çocuğa donuk gözlerle bakmak ve ona var olduğu hissini vermemek de bir can yakmadır. Yine Tolstoy'dan bir örnek vereyim. Çok hoşuma gider bu örneği. Diyor ki çok erken yaşlarda annesini kaybetmiş ama diyor hatıramda bir şey kaldı. Annemin ışık dolu bir yüzü vardı ve zor zamanlarımda benim sırtımı sıvazlardı. En zor zamanlarımda hayatımda annemin o yüzü karşımda hep belirdi. Onu hatırladım. İşte hatırlayacak güzel bir şeylere ihtiyacımız var. Hayatı güzel hatıralarla anacak bir çocukluğa, bir yetişme dönemine ihtiyacımız var. Şefkat önemli. Diğerkamlık insanın beyninde yazılı. Bizler başka insanları düşünen varlıklarız. Biz hem cinslerini, insan varlığını, insan kardeşini dost bilen canlılarız. Birinin e, üzüntülü halini gördüğüm zaman ona kahkahayla yaklaşamıyoruz. Biz de üzülüyoruz. Onun ıstırabını içsel bir şekilde dindirmek istiyoruz. Ancak psikopatlar, ağır antisosyaller bir başkasının ıstırabını hissetmez. Ya da hisseder de onu suistimal etmek ister. İşte insan olarak başkası için bir şeyler verebildiğimiz her seferinde kendimizi daha mutlu hissediyoruz. İyilik demek, yaptıktan sonra unuttuğumuz şey demektir. İyi olmak, başa kalkmakla asla kaim olmayacak bir şey. İyi, yaptığı iyiliği unutur.
Ancak öyle iyilik olur. Hatta iyi, yaptığı iyiliğin bir iyilik olduğunu bile düşünülmesini istemez. Bu benim doğal şeyimdir, vicdanımın sesine kulak vermemdir der. Başka türlü ben yapamazdım zaten der. İçimizde bir sürü iyi dolaşıyor. O iyilerin yüzü suyu hürmetine de dünya dönmeye devam ediyor. Ve e, insanın bu dünyada en çok mutlu olduğu şey kendisinde olan şeyi paylaşabildiği bir şey. Ha benim verecek çok fazla bir şey yok, şeyim yok diyenler. Sabah çıktığınızda insanlara tebessüm edin. Birisi efendim sıkkın gördüğünüzde halini hatırını sorun. Bir komşunuza bir tas çorba gönderin. Herkesin bu dünyada verecek bir şeyi vardır. Evet, dostluk ve sosyal bağlar, yalnızlık modern dünyanın salgını şu anda. İngiltere'de ve Japonya'da Yalnızlık Bakanlığı kuruldu. İnsanlar kimsesiz, insanlar efendim e, dert dökecek bir kulak, dert dökecek bir ruh arıyorlar, bulamıyorlar. E, o yüzden sosyal bağları kuvvetli kılmak çok önemli ve bir kimsesizin kimsesi olabilmek çok önemli. En büyük belki verişlerden, en büyük zekatlardan, en büyük efendim fedakarlıklardan bir tanesi bu. Bir kimsesize kimse olabilmek. Devam edelim. İstanbul'a gelince diyor Neşet Ertaş merhum, şaşırıp kaldım. Kimse benim gözüme bakmıyordu, ben de kimsenin gözüne bakamadım. Bakacağım bir çift göz bulamadım, kimse de benim gözlerime bakmadı. Garibimin içine dert olmuş. Belki bu yanık türküler oradan çıktı. Bu içli türküler oradan çıktı. Komşularımızın halini hatırını soralım. Bunlar basit tavsiyeler gibi görünüyor size ama yapması çok zor. Ve yaparsak da dünya çok değişir. Rahmetli Ayşe Şasa bana anlatmıştı. Bir gün yine Arif Bizat İstanbul'da belediye otobüsüne biniyor. Bakıyor herkes çok dertli. Herkesin suratından düşen bir parça. Efendim e, iş çıkışı. Herkes dertli dertli işine, işinden evine gidiyor. Kimsenin yüzünü e, gül, kimsenin yüzü gülmüyor. Kimsenin ağzını bıçak açmıyor filan. Hemen latif uslubuyla oradaki bir genç kız da tatlı bir şey söylüyor. Çantan çok güzelmiş diyor, atıyorum. Birisine iltifat ediyor. Bir çocuğa çok tatlı bir şey söylüyor. Bu güzel sözleri duyan insanlar kendi aralarında da güzel konuşmaya başlıyorlar.
Bunu yaşayan kişi Ayşe Hanım'a e, anlatıyor zannet, yanlış hatırlamıyorsam, diyor ki birdenbire bütün otobüs birbiriyle konuşmaya başladı. Herkes birbiriyle sohbet etmeye başladı. Bir insan, bir insanın güzel tutumu bakın neleri değiştiriyor. Benimle beraber hala çalışan bir psikolog arkadaşım var. Bir kitabımda Ölümden Önce Bir Hayat Vardır adlı kitabımda onun hikayesini anlattım. Yani bu anlattığım hikayeyi anlattım. Hocam dedi, dün dedi bakın başıma ne geldi. Ertesi gün bana anlatıyor. Ee, metroya bindim dedi, eve gidiyorum. Çok sıkıntılıyım. Tarifsiz bir sıkıntı var içimde. Hiç moralim bozuk. Ee, tam şeyde de karşıda da tekerlekli iskemlesi ve babasıyla beraber zihinsel engelli bir e, kardeşimiz var. on sekiz on dokuz yaşlarında. Yüksek ses çıkarıyor, babasına bağırıyor, babasına hakaret ediyor, babası eziliyor, büzülüyor trenin içinde. Oğlum yapma, bak insanlar var filan diyor. O hiç oralı olmuyor filan. Bizim psikolog arkadaşın aklına bir şey geliyor. Birden ona bir laf atıyor. Diyor ki ya diyor işte sen, atıyorum yine şimdi geçmiş zaman hatırlamıyorum detayları. Hangi takımı tutuyorsun diyor. Şu diyor, bu diyor. Çocukla konuşmaya başlıyor. Çocuk onunla konuştukça açılıyor, konuştukça açılıyor. Bağıran, çağıran, etrafa rahatsızlık veren çocuk birdenbire sakinleşiyor. Bizim psikolog arkadaşla şakalaşmaya başlıyor. Gülüyorlar, karşılıklı espri yapıyorlar birbirleriyle. Babası rahatlıyor. İnsan iletişimi ne kadar tem- temel bir şey. Biraz hatır sormak, biraz gönül sormak, birazcık onun ne halde olduğunu merak etmek, ona değer vermek, değerli olduğunu hissettirmek nice kapılar açıyor, değil mi? Evet, devam edelim. Devam edelim. Bunlardan bahsettik. Devam edelim. Şöyle. Ha, bu şiiri ezberimde değil okuyacağım. Çok seviyorum bunu okumayı. İnsan dediğin bir misafirhane. Her sabah yeni biri gelir. Sevinç, bunalım, tamahkarlık veya anlık bir farkındalıktır gelen, beklenmeyen misafirler gibi. Karşıla hepsini, ağırla onları, evini alt üst etseler ve eşyalarını alıp giden bir kederler kalabalığı olsalar bile. Yine de her birine onurla davran. Kim bilir belki de yeni bir haz getirmek için boşaltmışlardır evini. Gelen bir karanlık düşünce, utanç ve haset de olsa karşıla onu kapıda gülerek ve buyur et içeri. Kim gelirse gelsin minnettar ol ona, zira her biri öte taraftan gönderilmiştir bir rehber olarak. Bu şiiri bizim psikoterapi kitaplarında sıklıkla gör- görmeye başladık. Çünkü Mevlana Celaleddin Rumi, Hazreti Mevlana bize şunu söylüyor.
Gelen her duyguyu bir misafir gibi kabul et. Gelen her duyguyu dinle. Bugün duygusal okur yazarlık dediği şeyi kaç yüzyıl öncesinden söylüyor. Psikolojinin bugün keşfettiği bir şeyi kaç yüzyıl öncesinden söylüyor. Her birini dinle. Her birinden öğrenmeye çalış. Acaba bu duygu, bu öfke, bu sevinç, bu keder sana ne anlatıyor? Kendinle ilgili ne söylüyor? Anlamaya çalış. Çünkü her biri öteden, Rabbinin katından bir e, misafir olarak sana gönderilmiştir. Sana bir şey öğretmek üzere gönderilmiştir. Yeter ki sen dinlemeyi bil. Devam edelim. Eskiler huş derdem demişler, nefes ayıklığı. Yani aldığım her nefesin farkında olmak ve nefesin hakkını vermek. An dediğimiz şey iki nefes arasındaki ömürdür. O iki üç saniyedir. Ve koca bir ömür iki nefes arasında geçer. Hep söylerim bunu. Doğarken aldığımız nefes ve ölürken verdiğimiz nefes. Bir bakarız, her şey bitmiştir. Toprağın altındaki serinlikteyizdir. Orada bilinç de yoktur. Bambaşka bir şey vardır. Beden ölür. Ölen hayvan imiş, aşıklar ölmez diyor Yunus. Ruh ölmez, ruh hissetmeye, var olmaya devam eder. Mesele aldığımızı her nefesin bir bağış, bir armağan olduğunu bilerek hayata devam etmektir. Devam edelim. <clears throat> Evet, bizde hani bir şey vardır ya, bir emek, emekli olma şeyi. Emekli olduğumda şunu yapacağım, emekli olduğumda bunu yapacağım. Aslında hayatla ilgili hiçbir şeyi ertelememek lazım. Çok sık yaptırdığımız bir Gestalt egzersizi. Hayal et diyoruz. Şu anda bir acil servistesin, sana kalp masajı yapılıyor ve bilincin gidiyor geliyor. Bilincinin yerinde olduğu bir an diyorsun ki Allah'ım bana bir ömür ver, ne olur. Eğer bana yeni bir ömür verirsen, yeniden doğma imkanı, yeniden yaşama imkanı verirsen hayatımda şunları şunları değiştireceğim. Neyi değiştirirsin bugünkü hayatında? Diyor ki çocuklarıma daha çok zaman ayırırım, ibadetlerimi zamanında yaparım, daha çok kitap okurum, hayatımdaki rüyalarımı daha çok yaparım, şu ülkeyi gezerim, bu ülkeye giderim, efendim sevdiklerimle şuralara giderim, buralara giderim. Bize diyoruz ki hadi yarın yapmaya başla. Hadi yarını bile bekleme, şimdi yapmaya başla. Erteleme. Ertelediğimiz hayat sürekli ertelenir ve bir türlü yaşanmadan kalmış olur. Dayanıklılığımızı küçümsemeyelim. Hayatın karşısında her zaman dayanıklıyız ve hayatımızı zail olmayacak, kaybolmayacak manevi değerler üzerine dostluk gibi, arkadaşlık gibi, maneviyat gibi harcamayı bilelim. Devam edelim. Bunlardan bahsettik. Ee, geçelim biraz, hızlı geçelim buraları. Ha, bir geriye gelelim, bir geriye gelelim. Bir sonraya.
Şimdi Cemil Meriç Üstad'a bir talebesi geliyor. Diyor ki efendim bu ülke yaşanmaz oldu, ben artık gidiyorum, Fransa'ya yerleşeceğim. Orada üstad diyor ki evladım diyor, nereye gidersen git, bulacağın aydınlık zihninin aydınlığı kadar olacaktır. Her birimiz zihnimizde bir aydınlık taşıyoruz. Bir karanlık da taşıyoruz. Gittiğimiz her yere onu götürüyoruz. Yeni yerlerin bize daha mutluluk vereceği hissi bir yanılsamadır. İnsan her zaman olmadığı yerler daha güzelmiş gibi gelir insana. Benim yürümediğim yollar daha yeşildir fenomeni diyoruz buna. Sanki bir kuyruğa gireriz, yan taraftaki kuyruk daha hızlı ilerliyormuş gibi gelir. Bir başkasının hayatına bakarız, hele de şimdi Instagram olayı çıktıktan sonra sanki herkesin hayatı çok mutluymuş da bizim hayatımız çok mutsuzmuş gibi gelir. Hep yanılsamalar dünyası, aldatmalar dünyası. Bulunduğum anın hakkını vermek. Bizim Saadettin Ökten hocamızın bir sözü vardır. Ele geçmezse sevdiğin ne çare, eldekini sevmelisin der. Eldekini sevmeyi öğrenmemiz lazım. Hayattan razı olmayı öğrenmemiz lazım. Hayat bizden razı mı sorusunu sormamız lazım. Biz hayata ne verdik? Biz dünyaya ne verdik? Hep istiyoruz. O da olsun, bu da olsun, o da gelsin, bu da gelsin. Sen ne verdin? Sen dünyayı daha güzel bir yer kılmak için ne yaptın? Belki sormamız gereken soru bu. Yine bir düşünür demiş ki, dün yürüdüğün yoldan bugün bir kez daha yürü. Bu da basit bir söz gibi görünüyor ama diyor ki, bugün yürürken başka şeylere dikkat et. Sevdiklerinin gözlerine daha dikkatli bak. Bir keder hali var mı? Bir üzüntü var mı? Bugünlerde ergen evladın kapıları çok sık çarpmaya başladı. Ne oluyor acaba? Bir derdi mi var okulda? Bir şeye mi üzüldü? Önceden gelir bizimle yemeğe katılırdı, şimdi odasından dışarı çıkmıyor. Bir derdi mi var acaba? Her zamanki evin içinde daha dikkatli ol. Onun halini anlamaya çalış. Şefkat esirgemeden vermemiz gereken bir şeydi. Şimdi reçeteye geçiyoruz. Bol bol şefkat. İnsanlara karşı nazik ve müşfik olalım. Her birimiz elimizden geldiği kadar başka insanlara yardımcı olabileceğimiz gönüllü faaliyetlerin bir parçası olalım. Dünyamızı imar etmeye gayret edelim. Gönülleri imar etmeye gayret edelim.
Şükran gününü tutalım. Bugün bana kim ne iyilik yaptı, kim ne bakımdan önümü açtı onu fark etmeye çalışalım. Farkındalık pratiği yapalım. Ne oluyor etrafımda bunu anlamaya çalışmalıyım. Ve nihayet kendime de şefkatli olmalıyım. Kendime de kırbaç vurmamalıyım. Kendime de e, en ağır cezaları hak ediyormuş gibi davranmamalıyım. Devam edelim. Şair diyor ki, görebilmek bir kum tanesinde dünyayı, yabani çiçekte ise bir cenneti, sığdırabilmek avucuna sınırsızlığı ve tek bir saatin içine sonsuzluğu. Devam edelim. Yunus'umuz bu toprakların büyük ruhlarından birisi. Ben gelmedim dava için, benim işim sevi için, dostun evi gönüllerdir, gönüller yapmaya geldim diyor. Her birimiz kendimizi bu yönde zorunlu hissetmeliyiz. Gönüller yapma konusunda zorunlu hissetmeliyiz. Bu toprakların bilgelerinden birisi Ahmet Amiş Efendi, olan olmuştur, olacak olan da olmuştur diyor. Bunun şerhine girmiyorum, herkes kendisi düşünsün. Yine Osman Kemali Baba, bil ki nihayet sandığın bidayettir sana diyor. Belki son zannettiğin şey bir başlangıçtır sana. Yine Batı dünyasının ariflerinden bir şair, son başladığımız noktadır diyor. Hiçbir şey bu dünya hayatında tam bitişli değildir. Her şey bittiği anda yeniden başlar. Ölüm de bir bitiş değildir. Ölüm yepyeni, bambaşka bir aleme yeniden uyanıştır. Ee, hayatı her zaman taze başlangıçlar olarak düşünmeye gayret edelim. Devam edelim. Benim en çok okunan kitabım, belki bu salonda bulunan insanlardan da bir kısmı, siz değerli e, dostlarımızdan bir kısmı da okumuştur. Yavaşla, bu hayattan bir defa geçeceksin. Tam da yavaşlama ayındayız. Mübarek Ramazan, insanın yavaşlaması, dünya telaşesinden çekilmesi, kendi içine bakması, nefis muhasebesi yapması ve neyi daha iyi yapabilirim sorularını sorması için fevkalade bir imkan. Ama sık sık hayatın içinde yavaşlamayı, evet buyurun hanımefendiyi e, göster. İki tane kitabımızı gördük. Üç. Tamam, zevkle imzalayacağım onları şimdi. Evet. Ee, hayatın içinde duraklayacağımız, sükunetle olan biteni seyredeceğimiz zaman kovuklarımızın olması lazım. Çünkü bazı şeyleri yavaşlayınca idrak edebiliriz. Bir telaş kültürünün içinde bazı şeyleri fark etmeyebiliriz. Yavaşlayınca, aa ne yapıyorum, nereye gidiyorum, gittiğim yön doğru mu diye bir soru kendimize sorabiliriz. Dur biraz soluklan, kalbini yavaşlayabildiğinde duyabilirsin. Bazı şeyleri ancak o zaman fark edebilirsin.
Hayata zaman katan zamana hayat katar diyoruz. Zamanın önünde e, kovalanan insanlar olmayalım, zamana hükmeden insanlar olmaya gayret edelim. Hatta bazı sufiler İbnül Vakt laf e, sözünü beğenmiyorlar. Vaktin evladı olmak. Ebul Vakt olmak lazım diyorlar. Vaktin babası olmak lazım. Yani vakti bizim belirlememiz, bizim onu e, tayin etmemiz lazım e, diyorlar. Devam edelim. Brezilya'da kimi yerliler kaç yaşındasın anlamında yaşamın kaç kez çiçeklendi diye sorarlarmış. Eski Türklerde de kaç yaşındasın anlamına şu soru sorarlarmış. Kaç bahar gördün? Şimdi size biraz absürt gelebilir bir soru. Herkes kendine şu soruyu sorsun. Gördüğüm kaç ilkbaharı canlı bir şekilde hatırlıyorum? Kaç ilkbahar geldiği zaman kalbim kıpır kıpır oldu. Tomurcuğun güzelliğini görüyoruz. Tomurcuk zail oluyor, bir çiçek çıkıyor. Çiçeğin güzelliğini görüyoruz. Çiçek zail oluyor, kayboluyor, bir meyve çıkıyor. Tabiatın muazzam bir şekilde dönüştüğü bu ilkbahar, işte tam ayak bastığımız günler, kaç defa farkındaydın hayatın boyunca? Hayatında olan bitenlerin ne kadar farkındasın? Çocuğunun büyüdüğünün, farklı bir insan olduğunun ne kadar farkındasın? Her birimiz bu soruları tekraren kendimize sormamız lazım. Evet, teknolojiye mesafe koymamız lazım, hıza mesafe koymamız lazım. Yavaş yavaş acele edelim. <clears throat> Devam edelim. Devam edelim. Evet, bir, bir geri gidelim. Bu da Başı Sunuklar için Kılavuz adlı kitabımdan bir alıntı. Koşmak zorunda değilsin. Düşersen kalkmak zorunda değilsin. Düştüysen bir süre çayır çimenin tadını çıkar. Sana sürekli koşmanı söylüyorlar. Yarışmanı, birilerini arkada bırakmanı, ipi önce göğüslemeni bekliyorlar. Hep daha hızlı koşmanı istiyorlar. Bense sadece annenin çocukluğunda söylediği bir sözü hatırlatacağım. Koşma, düşersin. Evet, e, sevmek için zaman ayırmamız lazım. Güzelliği ancak zaman ayırarak e, fark ederiz. Bir yolu yavaş yavaş yürüyen insanın biriktirdiği hikayelerle o yolu hızla bir jet e, motoruyla geçen insanın hikayeleri aynı olmayacaktır. Yavaş yavaş e, yürüyen insan, yavaş yavaş insanda durarak, mekanda durarak, etrafı kolaçan ederek, etrafı seyrederek giden insan çok daha fazla hikaye biriktirecektir. Hayatımızı da öyle kılmaya gayret edelim.
Kızılderililerin meşhur sözü, o kadar hızlı gidiyoruz ki ruhlarımız arkada kalıyor. Ruhlarımızı arkada bırakmamalıyız. Fıtrata dönmeliyiz, öze dönmeliyiz, varoluşun ritmine dönmeliyiz. Ay acele etmez, güneş acele etmez, mevsimler acele etmez. Her şey zamanı geldiğinde vazifesini yapar. Bizler de hayatı acele ettirmeden yaşamanın bir yolunu bulmalıyız. Ramazan bunu düşünmek için e, fevkalade önemli bir şey, zaman. Dijital minimalizm, yani şu telefonlarla ve sosyal medyayla ve ekranlarla aramıza ne olur bir mesafe koymayı başaralım. Günümüzde insan başka bir varlık olmaya başladı. İnsan e, giderek bu teknolojiler sayesinde dönüşen, e, onlar olmaksızın yaşayamayan, sahici insan ilişkilerinden, samimiyetten uzaklaşan, sürekli bir imaj yaratma peşindeki bir varlığa dönüşmeye başladı. E, bunu ne kadar kısıtlarsak, ne kadar engelleyebilirsek kendimizi o kadar başarılı olmuş olacağız. Acılarımızdan öğrenmeye gayret edelim. Bu benim başıma niye geldi sorusu yerine, bu benim başıma geldi madem ben buradan ne öğrenebilirim sorusuna kendimizi inkılap ettirelim, geliştirelim kendimizi ve her yaşadığımızdan bir şey öğrenelim. Her karşılaştığımız insandan bir şeyler öğrenmeye gayret edelim. Evet, burada tavsiyeler var. Parasız tavsiyeler. Hayatın içinde terapi imkan, imkanları gizli. Yıldızlara bakmak bedava. Gece gökyüzünü izlemek bedava. Doğada yürüyüş yapmak bedava. Atakum sahilinde otuz beş kilometre yürümek bedava. Bunları yaparsak, tabiatla hemahenk olursak, o denizin maviliğini içimize çekersek, denizdeki gurubu, gün batımını ayrı bir gözle dikkatle ve rikkatle izlersek, bunların her biri bizde huşu duygusu uyandıracaktır. Hayranlık, kainatın mükemmelliğine, azametine duyduğumuz hayranlık, küçücük insanlar olduğumuzu fark edeceğiz ve küçücük dertlerimiz olduğunu fark edeceğiz bu muazzam büyük evrende. Bu da bizi daha açık fikirli olmaya e, götürecek. Kendimizi her zaman haklı çıkmak zorunda hissetmeyelim. Haklı çıkma zorunluluğunun yerine haksız çıkabilme cesaretini koyalım. Haksız olabiliriz. Hayatın içinde her zaman haklı olmak zorunda değiliz. Hep alkış almak zorunda değiliz. Bazen bize bir dostumuz güzel bir söz söyler, dost acı söyler, acı bir söz söyler ama aslında güzeldir o.
O sözün kırk yıllık hatırı vardır. Bir kahve fincanının, bir kahvenin, bir fincan kahvenin kırk yıllık hatırı olduğu gibi. Bizi iyi yönde eleştirinin değiştirmesine izin verelim. Evet, huşu ve hayret duygusunu elden bırakmayalım. Yani hayatın içinde her an hayret etmeye, karşımıza çıkan harikuladeliklerle hayret nazarı, hayret makamını edinmeye, bir çocuğun yürüyüşünde, gülüşünde, bir sevdiğimizin bize sı- e, sıcak tebessümünde o hayreti, o coşkuyu, o huşu duygusunu yaşamayı bilelim. Devam edelim. Devam edelim. Evet, devam edelim buradan. <clears throat> Fransızlara karşı Cezayir'de savaşmış bir meslektaşım Frantz Fanon. Onun üzerine yıllar önce Karadeniz Teknik Üniversitesi'nde hocayken bir tez yaptırmıştım. İbrahim Fanon ya da diğer adıyla. Yaşam, hayata evet, yaşama evet, sevgiye evet, cömertliğe evet ama insan aynı zamanda bir hayırdır diyor. İnsanın aşağılanmasına hayır, insan haysiyetinin hiçe sayılmasına hayır. Belki her birimizin ödevi adaletin taşıyıcıları, iyiliğin savaşçıları olmaktır. İnsan haysiyetine e, yönelik her türlü darbeye, her türlü zulümata karşı durmayı bilmektir. Sükunet, dünyanın güzelliğine aşık olmak, durup o güzelliği içine çek, çekmektir diyoruz. Evet ve şimdi reçetemizi vererek bitiriyoruz. Hızlı bir şekilde reçetemizi okuyoruz. Sessiz ol, zihnine bir fırsat ver, içini genişlet. Bilinçli bir şekilde nefes al ve ver. Aldığın her nefesin farkında ol, anı genişlet. Tefekkür etmek, düşünmek için vakit ayır, vakti olgunlaştır. Tek başına sakin zaman geçir. Evin içinde tek başına sakin kaldığın zamanlar olsun, zamanı genişlet. Düşünce ve fikirlerini bir köşeye yaz, zihnini genişlet. Çiz, resim yap, elinle bir şeyler inşa et, elini kullan. Şarkı söyle, dua oku, zikret, ruhunu genişlet. Her yere yürü, yürüyebildiğin kadar yürü, yürüyebileceğin, yürüyerek gidebileceğin her yere yürüyerek git, ufkunu genişlet. Kendi mahalleni yürüyerek tanı, evinin etrafındaki insanları, dükkanları, zenginliği fark et, içini genişlet. Bir yabancıya gülümse, insanlara hal hatır sor, onların halini merak et. Başkalarıyla konuşmak için bir fırsat yarat, çevreni genişlet.
Bir mabede gir, bir parka gir, ruhunu dinlendir, bir mezarlığa git, evvel gidenlere selam ver, dua et, onlarla konuş. Doğaya bırak kendini, tabiatta bir yürüyüş yap, ağacı yeşerteni sev. Yediğin bir gıdanın hikayesini merak et, nereden geldiğini, kim tarafından üretildiğini, hangi emeklerle sana ulaştığını öğren. Bilincini genişlet. Bir şeyi tohumdan başlayarak büyüt. Bir tohum ek ve o tohumun büyüdüğünü izle. Ee, onun hangi ihtimamlara ihtiyaç duyduğunu fark et, sabrını genişlet, infak et, yoksulları ara, yardım et, onların sevgisiyle kalbini büyüt, ülkeni genişlet. Öte diyarlarda baskı ve zulüm görenler için dua et, acılarını hisset, dünyanı genişlet. Çayır çimene uzan, göğe bak, kalbini genişlet. Yarinin, evladının gözlerinin içine bak, sevgini genişlet. Dört kitabın özetini verdim size. Ama yine de siz bunları okuyun daha fazlası için. Hepinize ilginiz ve dikkatiniz için çok teşekkür ederim efendim. Sağ olun. Şimdi e, kitap imza atmak isteyenler muhakkak var. E, evet, onun için bir organizasyon herhalde arkadaşlarımız yapacaklardır. E, tamam.
Değerli konuklarımız,
E, yani ben
değerli konuklarımız bu güzel söyleşi için teşekkür ediyoruz konuğumuza. Kendilerini biraz daha bekletmek istiyoruz. Değerli konuğumuza hediyelerini takdim etmek üzere Kültür ve Sosyal İşler Daire Başkanımız Sayın Cihan Güller'i sahneye davet ediyorum.